İnneke leminel murselin. Tenzilel azizir rahim. İnna cealna fi a'naqihim. İnnemâ tunziru men ittebe'az zikr. Hasreten başucunda bulunduğumuz ve değişik yerlere defnedilen gazeteci kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Basın kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Depremde, asrın felaketinde kaybettiğimiz 17 tane basın mensubu arkadaşlarımızı mezar başlarında anmak için geldik. Üzgünüz. Hepsiyle yaşanmış bir anımız, hepsiyle yaşanmış zaman, geçirilmiş zamanımız vardı. Konuşmakta bile zorlanıyoruz yani. Mekanları cennet olsun. Rabbim cennetiyle muamele eylesin, rahmetiyle muamele eylesin.
Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bizim için çok farklı ve çok üzücü bir gün. 17 meslektaşımızı 6 Şubat depremlerinde kaybettik. Bugün onları mezar başında anmak için buradayız. Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Ailelerine sabırlar diliyoruz. Tüm meslektaşlarımızın başı sağ olsun.
Arkadaşlarımızın acısı ilk günkü gibi içimizde taze. Onlar her zaman bizim yanımızda ayrı. Onları hiç unutamıyoruz.
Küfür ederim vallahi.
Ya Erhamer Rahimin. El Fatiha.
Rabbim hepsinin mekanını cennet eylesin. Acıları acımız, ailelerine başsağlığı diliyorum. Her 6 Şubat'ta ve 10 Ocak'ta aklımızdan çıkmayacak anılarla, acılarla birlikte burada olacağız.
Çeşitli yerlerde defin olduğu için her biri bir mezarlıkta defindir. Biz hemen hepsini gezdik ama birkaç kişinin başucunda dua ettik. Rabbim onlara rahmet eylesin.